Merhaba arkadaşlar, GamersTurk'ün bir videosunda hoş geldiniz. Bugün Ice Scream yedi oynuyoruz ama arkadaşlar tabii ki de orijinal olmayan yedisini oynuyoruz. Bugün fan yapımı Ice Scream yedi oyununa göz atacağız. Bir fanın yapmış olduğu bir oyun arkadaşlar. Yani şu ana kadar edindiğimiz bilgilerden yola çıkararak yapılan bir oyun. Şimdi oyunumuza hemen göz atalım. Burada bir ayarlar kısmı var ama sanırsam evet, ayarlar kısmı çalışmıyor, basılmıyor. Normal bunlar. bir nokta bir sıfır sürümündeyiz şu anda. Play tuşuna basalım. Şimdi burada sadece easy modu var. Tamam. Aa yok, bunlar da açıkmış. Evet. Rod'un sadece hızı değişiyor. Başka bir değişiklik yok. Tamam. Easy'de bakalım. Zaten oyunu şöyle bir inceleyeceğiz. Hemen play tuşuna basalım. Nasıl bir şeymiş görelim. Bir karakterimizi daha kurtarmıştık. Sonra tüm karakterler...
So much time has passed, but Lee has never been on camera.
Oğlum çocuğun tipi kaymış.
Maybe need to look at all the cameras again.
Kameraları kontrol ediyorlar. Aha.
Look. This is my sister.
Aha.
Hooray, she seems to be fine. Stop.
Oğlum nasıl bunlar çok ciddiler. Baba baba, Rod geldi. Aa, kızı bir daha yakaladı. Aa, ne alaka? Biz daha geçen oyunda kurtarmıştık onu. Dondurdu onu. Bu da yerlerde niye şekerler var? O da ayrı bir konu. Abi. Nereye götürüyor bunu? Vallahi aldı götürdü. Wow. Çok güzel bir müzik de koymuşlar arka plana bu arada. Bu oyun arkadaşlar orijinal değil. Tekrar ediyorum. Fan yapımı bir oyun. Evet. Ee? Aa, kafesi tekrar geri koydu. Ne alaka?
Aren't you tired of running after us? My parents are waiting for me at home. If you make ice cream out of me, then they put you in prison.
Oğlum bunu Google çeviriden okutmuşlar. <laughs> Tabii ki de bizim tayfada bunu görüp
Oh, now this is locked in a cage.
<laughs> Oğlum sesler çok enteresan.
I'll go and save her.
Tamam, onu kurtarmaya gidiyorlar.
Stop. It's too dangerous.
Ama yalnız onun altı delik de düşecek kesin bak.
I have nothing to be afraid of. Let him make ice cream out of both of us.
Yok, düşmedi. Direkt buradan atladı. İyi tamam, okey. Tamam, biz kurtarmaya gidiyoruz. Yine görev bize kaldı. Şu anda fabrikanın alt tarafındayız galiba. Evet, her yerde şekerler var. Değişik bir şekilde. Şuna bir eğilelim. İçeri girelim. Evet.
Her yer şeker dolu. Bunlar desen mi yoksa gerçekten şeker mi bilmiyorum. Ee, aha, enter your name. Evet, e, ismi girdim ama internet kapalı olduğu için çalışmadı. Neyse, yapacak bir şey yok. Buraya yine geçenki oyunlarda gibi arkadaşlar easter egg tarzı bir şey eklemeye çalışmışlar galiba. Tamam. Devam edelim. Acaba bu oyun orijinal oyunla aynı olacak, tutturacaklar mı? Onu çok merak ediyorum. Yani buradaki gördüğünüz her şey tahmin arkadaşlar. Yani orijinal oyunda olmayabilir bunlar. Şimdi burada butonlar var ama buraya gidemiyoruz. Şimdi kapalı bir kapı var. Şekerler galiba burada şeker mi üretiliyor? Biliyorsunuz zaten bizim Rod dondurmacı. Ee, bir yandan da şeker üretimine mi başlamış acaba? Ha, buraya gördük. S- e, ara sahnede Rod buradan sürüklemişti. Evet, bu şekerler ne yapacağız? Ne yapacağız? Şey mi yapacağız? Dondurma mı yapacağız acaba? Neyse, şekeri şimdilik şuraya atayım. Şöyle bir etraf. Oh no. Oh no. Rod. Rod. Rod ne haber ya? Görüşmeyeli uzun yıllar oldu. yedinci oyunun çıkıyor diyorlar. Gel bakayım. Şöyle bir sana bir fake atalım. Şöyle küçük bir. Evet, tamam. Hallettik bunu. Şimdi devam edelim şuradan. Ne yapacağım? İşte burada bir uyarı var. Ama okuyana kadar Rod beni yakalar. İnşallah kapı kilitli değildir. Aha, bulduk. Ama geliyor bu da. Bir kapıyı kapatayım şöyle üstüne. Tamam. Buraya çıkamaz diye düşünüyorum. Abi burası açılmıyormuş. Ama beni görmedi. Lütfen yukarı çıkma. Çıkmadı değil mi? Tamam. Kurtulduk. Dur bakayım. Tamam tamam. Kurtulduk. Geri gitmiş. Tamam. Okey. Şöyle etrafı bir göz atayım. Büyük ihtimalle onu kurtarmaya çalışırsam oyun bitecek diye düşünüyorum. Biter mi oyun? Yo. Oyun bitmiyor. Bunu bir yerde açmamız lazım. Burada bir tane şekerleme yeri var. Bilgisayar. Special program mı? Nasıl yani? Bir dakika, başka bir yere gidip başka bir şey bulmamız lazım galiba. Bu sefer oyunu uzun tutmuşlar he. Normalde fan yapımları en fazla beş dakika. Yani on, on ile beş dakika arası falan sürüyordu. Şu an. Allah. Oğlum yakalama animasyonu nasıl? Onu da merak... Gel bir yakala beni. He, klasik. Klasik Rod yakalama animasyonu var. Geliyor bize üflüyor. İki canımız var. Vay, üç canlı oyun. Okey. Yine aynı noktadan başladık. Şimdi girmemiz, girmediğimiz öbür noktalara göz atalım. Burada bir şifre paneli var. Ama kart gerekiyor. Çalışanlardan bir kart almamız gerekiyor. Ee, tamam. Rod'a bir fake atalım şuradan. Rod gelsin bu tarafa doğru. Rod'cum gelir misin şöyle? Evet, şöyle gel. Şu, şu tarafa doğru. Evet. Harikası. Hayır. Fake atamadım. O bana fake attı şu anda. Tamam. Tamam. Hallettim. Hallettim. Az daha yakalanıyordum yalnız. Şimdi kartı nereden bulacağım?
Burada bir yerde çalışan mı var? It is blocked. Kapalı burası. Burası Rod'un çalışanlarıyla yapmış olduğu toplantı alanı galiba. Evet. Rod'da herhangi bir kart var mı acaba? Kartı nereden bulacağım? Burada çıkma ihtimali. Aa, bunlar açılıyor. Bunlar açılıyor. O zaman burada bir yerde olmalı. Yine burada bir tane şeker torbası var. Biz zaten buradan geldik. Tamam. O dolapları araştırmam lazım. Ama Rod'dan kurtulmam lazım ilk önce. Rod böyle beni takip etmeye devam ederse olmaz. Tamam. Yani ben bunu atlatsam bile yine... Lan oğlum üstüme kapatmazsın kapıyı da ya. Rod'un üstüne kapatacağım kendi... Aa, kapıya ne oldu orada? Gizli kapı. Burada yalnız değilim diyor. Nasıl yani? Nasıl yalnız değiliz ya? Abi yukarı da çıkabiliyormuş. Ama bana öyle demediler. Neyse öldük, yapacak bir şey yok. Oraya göz atmış olduk şimdi. O dolapların hepsini tek tek bakmam lazım. Ee, gizli bir kapı var. O gizli kapıyı da nasıl açacağız acaba? Allah Allah. Fan yapımına bile gizem eklemişler. Çok değişik. Ama Rod, Rod, ama Rod Şahin gibi gözlerin var ya. Nasıl gördün beni? Vallahi gördü. Şimdi ben bundan kurtulmam lazım. Yani nasıl kurtulabilirim ki? Kurtuldum mu? İnşallah kurtulmuşumdur. Aha, kart. Tamam. Bilinmeyen bir kart bulduk şu anda. Ee, büyük ihtimalle kapıyı bununla açacağız. Rod'cum. Ama bak olmuyor reis. Reis sen fan yapımısın ya. Kendine gel. Senin bu kadar zorluk çıkarmaman lazım. Tamam, şimdi gel buraya. Kapıyı kapatınca galiba görmüyor beni. O yüzden kapıyı üstüne kapatalım. Şimdi şurada kartı okutalım. O nasıl bir kart sesidir? Neyse, içerideyiz. Ee, buradan ne bulduk? Ha şey, kol bulduk. Bunlar karıştırıcı galiba. Evet, bunlar karıştırıcı. Büyük bir lollipop mu yapacağız? Nasıl yani? Bir dakika. Bu Liz'i kurtaracağımız yer sanırım. Dur, Liz'i bu kolla mı? Bir yerde eksik bir kol olması lazım galiba. Gördük mü öyle bir şey? Ben görmedim. Şurada boru var. Ne işe yarıyor bilmiyorum. Stick. Boru. Ee, burada bir şey yok.
Allah Allah. Eksik bir yer var mı acaba? Buraya bir şey yapamıyoruz. Burada kapı var. Sembolik olarak koymuşlar galiba bu kapıyı. Ee, burada da bir işlem yapamıyorum. Acaba burada mı? Bu kapı da açılmıyor. Burada bu kolu takabileceğim bir yer yok. Şu kafesle alakalı bir etkileşime giriyor mu? Girmiyor. Evet. Ben burada şimdi fake atabileceğim nokta da yok ki. Şöyle dönsem. Ha, attım. Allah dibinde lan, dibinde. Dur. Aa, elim, elimdeki gitmedi değil mi? Duruyor duruyor. Abi buna ne yapacağım ben? Ben buna ne yapacağım? Rod'dan kurtulmam lazım hemen. Belki burada büyük bir lollipop yapabiliriz diyor. Şimdi şeker meker mi ekleyeceğiz bakayım? Aa evet. üç tane şeker torbası bulmamı istiyor. Dur. Bir tanesini daha görmüştüm. Öbürü nerede? Bak bu burada. Bir tane daha vardı. Acaba görmüş olduğum olan... Dur bir dakika. Evet. Bir tane daha. Bir parçaya daha ihtiyacımız var. Şimdi paketlerden biri buradaydı. O zaman burada değil. Ee, Liz'in bulunduğu noktada mıydı? Yoksa gizemli noktada mı? Burada yok. O zaman gördü beni yine. Burada mı? Oğlum bir paket şeker daha görmüştüm. Neredeydi o ya? Bu tarafta değil miydi? Ben mi yanlış hatırlıyorum? Evet, Rod geliyor. Bu dolapların... Aa gördüm gördüm köşede. Tamam kaçtım abi. Tamam. Tüm paketleri. Şimdi bununla makineyi başlat diyor. Nasıl başlatacağım? Aha. Tamam. Şimdi oldu. Şimdi büyük bir lollipop yapıyoruz. Bununla beraber. Ondan sonra ne yapacağız acaba? Merak ettim şu anda. Tamam. Karamel. Stick lazım. Tamam, stick'i de bulmuştuk. Şeydeydi. Liz'in yanındaydı. Ee, çok iyi. Ee, güzel. Bu arada hoşuma gitti fan yapımı. Yani bir olay var. Genelde bu fan yapımlarında arkadaşlar yani sadece etrafı göz atmak için yapılır. Yani burada resmen bize puzzle yaptırıyor. Tamam, bu arkadaşa fake attık. Şimdi Tamam, kapımızı kapattık güzel bir şekilde. Bu kapıyı açarsa beni görür bu arada. Görmedi. Ha, gördü. Abi son dakika golü yap yemeyelim lütfen ya. Abi burada fake atabileceğim nokta da yok. Anca şuradaki genişliği kullanarak şey yapabilirim. Yani fake atabilirim. Kapıyı kapattım, tekrar açtım ya. Neyse, şu karameli alabilir miyim? You made lollipop. Tamam, lollipop yaptık. Şimdi bununla ne yapacağız abi? Arkadaşa mı vereceğim? Yo. Herhalde öyle değildir diye tahmin ediyorum. Bu arada gizli kapı da sürekli açılıp kapanıyor. Gizli kapıyla alakası mı var? Aa, lollipop verdim. Kapıya lollipop verdim. Sanırsam dışarı çıkıp onu alacak ve bize bir şey verecek. Anahtar mı verecek? Aa, verdi, bir şey verdi. O ne? Ne o? Disket. Tamam. Büyük ihtimalle bunun içinde de program var. Tamam. Bilgisayarı okut. Tamam. Programı ekliyoruz şu anda. Yükleniyor, yükleniyor, yükleniyor. Hackle, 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 hackle. Oğlum hadi lan. Tamam, hackledik. Ne yaptık? Kurtardık mı? Bir şey daha mı yapmam lazım? Ne yazıyor? Evet. Ne oldu? Aha, kurtardık valla. Hui!
Liz, how are you?
I'm fine.
Liz nasılsın diye.
It's so tight in this cage.
Bir şey diyeceğim. Yani bir şeyi, birini kurtarıyorsun, ilk sorduğun soru bu muydu yani gerçekten? Evet. Mutlu Mesut şu anda koşuyorlar bir yere doğru. Nasıl bir koşu? Aha. Dört arkadaş tekrardan bir arada. Evet. Şimdi ne yapacaklar? Rod'a derslerini mi verecekler? Sanırsam. Evet. Güzel olmuş oyun. Bence on numara beş yıldız olmuş fan yapımına göre. Siz beğendiniz mi bilmiyorum. Yorumlarınızı merak ediyorum. Yorumları yazmayı unutmayın bu yüzden. Ee, açıklamaya linki bırakacağım. Denemek isteyen olursa diye. İnceleyebilir. Benim görüşüm o yedinci oyun böyle olmayacak. Birini kurtarmayacağız. Bu sefer tüm dört arkadaş bir araya alıp Rod'la bir savaş vereceğiz. Yani Rod'a karşı bir şey yapacağız. Ben öyle tahmin ediyorum. Sizin tahminleriniz neler? Yorumlara bırakmayı unutmayın. Yine bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız like atmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz olarak da abone olabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere.
It's running.